İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk T V'de ben Cenk Akyoldaş. Yatırımcı Soruyor köşesinde sizlerle beraberiz. Hakan Ertürk'le beraber. Hakan merhaba.
Cenk merhaba, sana ve seyirciye iyi bir hafta diliyorum.
Sağ ol, teşekkürler. Piyasalar iyi gidiyor. Borsada yeni rekorları görüyoruz. Yurt dışında da aynı şekilde yeni rekorlar var. Geçtiğimiz Ekim ayı boyunca piyasalar toparla, hızlı toparlamıştı. Eylül, kötü bir Eylül ayı geçirmişti piyasalar. Özellikle Evergrande falan hikayeleriyle birlikte o bölgede yaşanan e, e, gayrimenkul sektörü söylemleri. E, yine bugün haber başlıklarının yine gündeme düşmeye başladığını görüyoruz. Evergrande ile ilgili haber başlıklarının. Ama piyasalar şu anda gözü kulağı tıkamış vaziyette her şeye. Biraz da yukarı doğru hedefliyor. Geçtiğimiz hafta F E D toplantısı vardı. İçeride enflasyon verisi vardı. F E D toplantısı tarafından atılan adımlar, işte on beş milyar dolarlık varlık alım programında azaltım hikayesini gördük. Enflasyonda yirmiye dayanmış bir enflasyon. Ee, onun dışında da enerji fiyatlarında biraz durulma yaşanıyormuş gibi ama kalıcı olacak mı olmayacak mı, konjonktürel mi yoksa e, biraz daha siyasi baskılarla bu fiyatlar kontrol altına mı alınmaya çalışıyor, alım, e, bu, bu yönde ne tür girişimler var. E, biraz bu genel çerçeveyi ben çizmeye çalıştım. E, sonrasında da e, Kontrolmatik'e bakacağız. Bilançosu gelen iyi firmalardan biri. E, teknoloji alanında da değişiklikler var. Yeni at- ataklar yapacakları belirtiliyor. Onların da üzerinden bir geçeriz. Öncelikle yurt, yurt dışı piyasalarla başlayalım.
Peki, sen çok güzel özetledin hepsini. Hani Amerika'dan başlarsak gördüğümüz kadarıyla F E D diyor ki benim en son yapacağım şey faiz arttırımı. Şu anda diyor planlarım içinde net olarak gözükmüyor. Datalara bakacağız, gelişmelere bakacağız.
Hı hı.
Enflasyonun hala geçici olacağını, ne kadar başına sonuna kelimeler de ekleseler bir şekilde enflasyonun iki bin yirmi iki yılında daha geriye geleceğini, uzun vadeli olan yüzde iki hedefine geleceğini düşünüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
on yıllık tahvildeki harekete bakarsak da piyasada bunu kabul etmiş durumda. Fed'in yüksek bir kredibilitesi var biliyorsun Cenk.
Evet.
O yüzden şu anda o taraflarda işler yolunda gidiyor. Ee, bunun bir yansıması olarak da bakarsak Bitcoin'de tekrar zirveye doğru bir hareket. Altında da bin sekiz yüz doların, ons doların üzerine çıkan bir hareket gördük. Yani diğer piyasalarda Fed'in bu yaklaşımını kabul etmiş, e, olumlu görmüş sayıyorlar. Uzak Doğu tarafına gidersek biliyorsun Çin'de bu bahsettiğim problemler devam ediyor. Çin'de çok ciddi bir borçluluk var biliyorsun. Gayri safi yurt içi hasılaya göre.
Hı hı.
Oradan gelen problem var. Defalarca programlarda anlattığımız gibi Çin'deki rakamlar biraz durulmaya ve e, yavaşlamaya, en azından yükselmemeye devam ediyor. Bugün ticaret rakamları geldi, iyi geldi. Ama diğer e, sayılara baktığımız zaman, diğer öncü göstergelere en azından çok hızlı bir büyümenin şu an için baktığımızda iki bin yirmi iki yılında öngörülmediğini görüyoruz. E, Çin'de biliyorsun ülke içindeki enflasyonu da dizginlemek için daha önce e, elindeki bu emtiaların bazılarını satacağını söylemişti. E, bazı sektörlerde üretimi de e, yavaşlatacağını, en azından ihracattan çok içeriye ağırlık vereceğini belirtmişti. Bununla beraber tarihi zirvelerden emtiada olsun, enerjide olsun bir gerileme oldu. Ama çok mu oldu? İşte sıfırla veya yüzde beşle onla yüzde yirmi arasında zirveye doğru bakarsak bir geri çekilme var bahsettiğim gibi. Ama bütün dünyada üç tane genel problem var diyelim. Birincisi enerji fiyatlarındaki artış, ikincisi emtia fiyatlarındaki artış, üçüncüsü de üretilen mal ve hizmetlerin başka ülkelere gönderilirken tedarik sistemindeki uzamalar, işte indirme, boşaltmadaki, bunlarda kesin bir şey çözüldü denmiyor. Özellikle şunu söyleyebilirim enerjiyle ilgili, biliyorsun geçen sene üretimler durduğu için veya yavaşladığı için stoklar boşalmıştı. Hem üretim için enerji kullanılıyor hem de bazıları doğalgaz olsun, kömür olsun, petrol olsun tekrar stoklanıyor. Yeni bir sorun olur, yeni bir kriz olur diye. Çünkü kışın hastalığın artma durumu var. Biliyorsun Çin'de de mesela bir okulda çıkınca bütün okulu aileyle beraber karantinaya alıyorlar. Önlemler oluyor. Tedariğe bakıyorsun, bazı ülkelerden haber geliyor. Ürünleri taşıyacak şoför bulunamıyor. Gemilerden indirilecek çalışan e, işçi bulunamıyor. Bunun gibi şeyler devam ediyor. E, biz de biliyorsun ülke olarak aramalı özellikle ve enerjide net ithalatçı durumundayız. Bundan da çeşitli şekilde etkileniyoruz. E, önümüzdeki günlerde bunları takip edeceğiz. Umarım her şey daha iyi olur. Öyle söyleyeyim genel hatlarıyla.
Evet, e, senin bahsettiğin gibi faizler tarafında Amerikan tahvillerine ciddi bir e, Powell'ın açıklamalarından sonra alış gelmişti. bir kırk beşlere kadar geldi. Buralarda bir dengeleme çabası içinde olduğunu görüyoruz. Yine e, bu tedarik zincirleri tarafında, navlun fiyatları tarafında da geçtiğimiz hafta sert bir geri çekilme hareketi yaşandığını da gördük. E, bunlar e, oldukça sevindirici haber başlıkları. Petrol tarafında da bir geri çekilme hafif yaşandı. Doğalgaz tarafında hafif geri çekilmeler yaşandı. Kömür fiyatları yine e, Amerika, e, özellikle Çin tarafında e, yaşanan gelişmelerle birlikte biraz geri çekilme yaşadı. Ama bunların hepsi tabii konjonktürel mi yoksa kalıcı olup olmayacağını yakından takip ediyor olacağız. E, senin notlarına baktığım zaman e, ihracat, ithalat konularına biraz daha dış ticaret konuları, biliyorsun son yapılan Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumunda cari denge tarafına e, önem verildiğini, e, enflasyon hedeflemesinden ziyade biraz daha bu tarafta döviz tarafına odaklanılmış, işte e, ihracatın arttırılmasıyla, diğer turizm gelirlerinin arttırılmasıyla ve diğer ticari gelirlerinin gelişimiyle birlikte fazla cari tarafta fazlaya doğru gitme beklentisiyle bir süreç yönetimi olduğunu, yeni bir denge kur arayışı içinde olduğunu gördük. E, bu noktada bundan sonraki süreç için ne dersin? Avrupa pazarı Türkiye açısından önemli bir bölgelerden biri. E, son verilerde yüzde doksan üç nokta kırka çıkan bir ihracatın ithalatı karşılama oranı var. E, ne söylemek istersin?
Şimdi biliyorsun uygulamaya çalıştığımız pro-, e, programda ihracatı arttırarak enflasyonu düşürmeye çalıştığımız gibi bir e, prensip, bir hipotez diyelim e, ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Geçmişe baktığımız zaman mesela ben tabii program için e, hafta sonunda çalıştım, biraz okudum.
Hı hı.
Mesela bin dokuz yüz seksenlerin ortasından iki binlere kadar ortalama bir milyar dolar civarında bir cari açık vermişiz biz her yıl.
Hı hı.
Ama hani küçük, düşük bir cari açığımız varken, pardon.
Reuters ekranına yansıtabiliyorsanız dinliyoruz. Reuters'ı yansıtabilirsek grafiksel olarak.
Ee, bu aralarda da hatırlarsın o yıllarda enflasyon genelde yüzde elli ile yetmiş arasındaydı. altmış altmış beş arasında bir enflasyon vardı.
Hı hı.
Yani cari açık düştüğü zaman enflasyonun düştüğünü o yıllarda görememiştik.
Hı hı.
E bu defa iki bin yıldan sonra yeni bir sisteme geçildi. Yeni bir hükümet geldi seçimlerle beraber. Onlar da ilk olarak biliyorsun e, bu enflasyon problemine e, odaklandılar.
Evet.
Enflasyon düşürüldü. Tabii enflasyon düşürülürken ilk on yılda diyelim iki bin üç ile iki bin on üç arasında orada da e, cari açıkta bir yükselme gördük. Geçmişe göre karşılandığında ciddi cari açık rakamlarına e, ulaşıldı. Bu defa iki bin on üçten sonra baktık o sistem olmuyor. Tekrar biz bu defa enflasyonu ikinci plana atıp son yedi sekiz on yılda e, tekrar bu defa e, cari açık olayına odaklanmaya çalıştık. Yani geçirdiğimiz otuz yılda bir o tarafa, bir bu tarafa, bir o tarafa, bir bu tarafa odaklanarak otuz yılı geçirmiş olduk. E, ama böyle giderse, yani şu anda uygulanan politikalar devam ederse, özellikle kurdaki geçişkenlikten dolayı enflasyonda yüzde yirmiyi biz aylardır burada seninle söylediğimiz gibi programlarda yüzde yirmiyi geçtikten sonra psikolojik etkisi oluyor bunun. Yani insanları enflasyonun düşebileceğini inandırmak, yani on dokuzla yirmi bir diyeceksin ki iki puan, iki puan bu kadar fark ediyor. Başına iki geldiği zaman kafalarda başka sayılar oluşuyor ee, insanlarda. En önemli şey işin psikolojik faktörü. Burada psikolojik faktörde geriye düşmüş oluyoruz. O yüzden yirminin üzerine çıkmaması gerektiğini e, uzun zamandır seninle tekrarlıyoruz ama e, daha önce de belirttiğim gibi ben e, önümüzdeki yani iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında enflasyon yirmi iki yirmi üç civarına gelme ihtimalini yüzde elli bir olarak görüyorum. Altını doldurmak gerekirse niye böyle olacak? Şu anda uygulanan para politikaları sonucunda ben e, döviz kurlarının geri gelebileceğini pek düşünmüyorum. Büyük bir ihtimalle buradan daha yukarıda rakamlar oluşacak ve insanlar, toplum bunu gördükçe doların yukarı gittiğini, daha çok dolarize oluyor ve dolardan geçişkenlik artıyor. Herkes her şeyini, arabasını, evini, eşyasını ne üretiyorsa dolarla satmaya başlıyor. E, ve bir noktaya geliyoruz. Şimdi bir de burada e, notlarımda var. Yeniden değerleme oranı açıklandı Cenk geçen haftada.
Hı hı. Evet.
Bizim program bir hafta sonra olduğu için e, biraz geriden takip ediyoruz ama yüzde otuz altı açıklandı.
Hı hı.
Bunu sanıyorum Hazine ve Maliye Bakanlığı açıklıyor. Cezaların, harçların ve vergilerin yüzde otuz altı arttırıldığını. Yani devletin hazine ve maliyesi referans aldığı enflasyon oranı veya yeniden değerleme oranını yüzde otuz altı görürken insanları e, enflasyonun yüzde on dörde düşeceğini e, düşündürmek bana göre zor oluyor. Özellikle bu konuda okuyup yazan e, finansal okuryazarlığı yüksek bir ülkeyiz biz. Başımıza bir sürü şey geldiği için. E, devlet yüzde otuz altı zam yapıyor vergiye, devlete. Bana diyor ki yüzde on dörde düşecek enflasyon. E, burada ben olsaydım, madem halkı inandırmak istiyoruz, e, bu yapılacak zamları yeniden değerleme oranını yüzde on altı yapardım. Yani referans faiz oranında.
Hı hı.
O yapıldığı zaman en azından bir inanç oluşurdu. yüzde otuz altıyı da dedim ki nereden bulmuşlar diye bir bakınca e, yılbaşında yedi kırk olan kuru bugüne getirdiğin zaman on liraya tam yüzde otuz altı oluyor. Yani e, politika uygulayıcılar, siyasetçiler bile enflasyonu dolara göre alıyorlar. E, doğal olarak halk da ona göre olacak. O zaman kafalarda başka sayılar oluşuyor işte. Onu demek istiyorum. Bu inandırıcılık çok önemli. Yurt dışı örneklere baktım bir iki tane şey, yani bu cari açıkla enflasyon çözülebiliyor mu?
Hı hı.
Yapabilenler var orada. Cenk, mesela Brezilya, Şili, Güney Afrika ve Romanya bunları becerebilmiş.
Evet.
Oralarda cari açık ortalama söylüyorum yüzde iki buçukla üç buçuk olmuş. Enflasyonlar da yüzde dört civarında. Ama baktığında biliyorsun Brezilya emtia ihracatçısı.
Evet.
İthal etmez. Şili biliyorsun bakırda dünyada birinci, sadece onunla geçiniyorlar.
Bir numara.
Nüfus az zaten. E bakıyorsun Güney Afrika değerli maden, onlarda da altındı, gümüştü, e, pırlantaydı, çok ciddi bir ihracatçı e, ülke. Romanya'nın da ciddi petrolü vardır. E, eğer bir emtia ihracatçısı olabiliyorsan, buradaki örneklerden veriyorum, o zaman ihracatla beraber sen e, gelen gelirlerle belki enflasyon döviz fazlası da verebileceğin için düşürebilirsin. Ama bize baktığımız zaman ihracatımıza hangi sektör olursa olsun yüzde otuzla seksen beş arasında ithalata dayalı. Yani bu kadar yüksek ithal malı alıp veya ara malını alıp, ham maddeyi alıp, işleyip ihraç eden bir ülkede otomatikman sen enflasyonu ithal etmiş oluyorsun fiyatlar arttığı zaman. Bir bürokrat galiba veya Bakan Bey e, açıkladı geçen gün, biz doğalgaza yapılması gereken zammın yüzde yirmi beşini yaptık diyor. yüzde yirmi beşini yaptık diyor.
Lütfü Elvan açıkladı.
Ha öyle mi? Ha, teşekkür ederim. yüzde yüz zam geldi doğalgaza son e, bir iki ayda.
Tabii.
Yani yüzde dört yüz olması gerekir. Düşün yani. Bir de oradan devlet biliyorsun yüz milyar T L'nin üzerinde sübvansiyon yaptı. Bu yönden baktığım zaman, şu beş dakikadır anlattığım şeyle zaman verdim bana, teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, ihracatı arttırarak sadece enflasyonun düşürülebileceğini e, ben tam olarak inanamıyorum. Öyle söyleyeyim. Ama olursa çok güzel olur. Biz de görmüş oluruz. Yani şu anki şu anlattığım örneklerde hem yurt dışı hem yurt içi e, bana pek makul gelmiyor.
E, kesin, e, ben de aynı görüşteyim. Buna ekstra bir tek şunu söyleyebilirim. Belki bu mücadele esnasında yurt dışına yük, yüklü bir miktarda bir para girişi olur ise, bu desteklenir ise bu süreç belki devam ettirilebilir, sürdürülebilir.
Çok güzel.
E, demek ki bizim bilmediğimiz, öngöremediğimiz bir e, gelişmeler olabilecek önümüzdeki dönemde. Merkez Bankası
Bunu söylemek istemedim. Ben aynısını düşündüm Cenk. Ee, yaklaşık her yıl yirmi beş milyar dolarlık bazı çok iyi dost olduğumuz ülkeler var. <clears throat> Oradan direkt bir yardım, yatırım gelebilirse bu çözülebilir. Ya da İra, e, turizmde elli altmış milyar dolar bandına çıkarsak o zaman e, olabilir. Bu iki tane e, istisnası var bunun.
istisnai durumlar. Bakalım önümüzdeki dönemde nasıl bir süreç e, bize getirecek. E, enflasyonu da konuştuk, Fed'i de konuştuk. E, ener, e, piyasa için, Borsa İstanbul için ne diyorsun? Son gelişmelerden sonra, bu gelişmeler kur atağından sonra da bin altı yüz liraya, e, bin altı yüze dayanmış bilanço döneminin sonuna geldiğimiz bir süreç içindeyiz. Şükür bu bilanço dönemini kaçırmadık gene. Piyasa beklentilerin üzerine gelen karlarla beraber kendisini dengelemeye çalıştığını e, söyleyebiliriz. Bu noktada senin öne çıkartmak istediğin noktalar neler?
Borsaya baktığımızda da biliyorsun her bilanço dönemi buna benzer bir hareket oluyor. İşte ucuzluklar söyleniyor. Bir önceki bilanço döneminde de ucuzdu piyasa. Geçen sene de ucuzdu. Geçen sene daha da ucuzdu belki e, baktığımız zaman. Dolar bazında tabii bu sene ekstra bir ucuzluk oldu. Fakat baktığımda benim gördüğüm e, yabancı takasında yarım puanlık bir oynama var. Yani kırk bir nokta üçten kırk bir nokta sekize gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani ihmal edilebilecek bir rakam var. Yabancı girişi olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca baktığımızda, pardon bir şey mi söyleyeceğim?
Ona, ona, ona açıklık getireyim. E, biliyorsun piyasa değerleri üzerinden bu hesaplanıyor. Son dönemdeki harekette, rallide özellikle yabancıların tokasta, takasında yük, yüklü miktarda bulunan hisse senetlerinde iyi performans gerçekleşmesi burada normalleşmeye biraz daha yol açtığını söyleyebiliriz. İyi tarafa e, yoksa yüklü bir şekilde bir para girişi olduğunu söyleyemeyiz. E, özellikle geçtiğimiz hafta kırk üç milyon dolarlık bir yabancı tarafında alış olduğu verisi gelmişti.
Yani o çok ihmal edilebilecek bir rakam senin de bahsettiğin gibi kırk üç milyonda.
Evet.
Baktığımızda da e, swap işlemlerinde yabancıların son sekiz haftada yedi buçuk milyar dolara yakın bir çıkış var. Yani o oradan devam ediyor para gelmeme durumu diyeyim.
Hı hı.
Bırak gelmeyi. E, her bilanço döneminde oluyor. Çok borsayı özetlemek gerekirse hani ben kendime öneri olarak yapmıyorum da kendime bir portföy yapacak olsam e, Koç Holding, Sabancı Holding, Ereğli ve Petkim'i seçerdim.
Hı hı.
Koç Holding'de Sabancı'yı aldığın zaman içinde iki tane de banka oluyor. Yapı Kredi Akbank.
Evet.
Onların da finansalları çok iyi geldi. Zaten onların da borsada halka açık onun üzerinde şirketleri var. Büyük bir grubu e, toplamış oluyorsun. Bunun yanında diğer emtia üreticilerinden de o tarafta tekrar bir atak olur diye e, Petkim'in de bilançosu bugün iyi geldi. Ereğli de aynı şekilde. Bu dört hisseden yapılan bir portföy birçok hisseyi kapsadığı için e, çok genel e, yapılabilecek, yani tüm piyasayı içerebilecek BIST otuzu genel bir portföy oluyor. dört hisseyle olayı kapatırım. Tabii buradan değil, her defasında bilançolar bittikten sonra biliyorsun burası Orta Doğu, bir sebep bulunuyor bir şekilde e, bir e, düzeltme olabiliyor.
Hı hı.
Düzeltmede bu dört hisseye bakarım.
Anladım. Ee, peki e, biliyorsun gelen taleplerde bu son dönemdeki bu e, değişiklik bir süreçten geçiyoruz. Geçtiğimiz sene halka arzda yapılan Kontrolmatik diye bir hissemiz var. Ee, geçtiğimiz hafta yapılan açıklamalarda da e, uydular gönderip machine learning sistemlerinin adaptasyonunun gelmesi, bilançosunun e, oldukça başarılı bir bilançoyla sonuçlandığını gördük.
Evet.
E, bir onun grafiğine bakalım, e, onun detaylarına bir girelim istiyorum. Ondan sonrasına e, yönelim, e, bir analize yapmaya çalışalım.
Şimdi orada ben gördüm iki tane iştirakini aç, e, açmaya, iki tane e, yeni iştirak yapmış son birkaç ay içinde.
Evet.
Biri batarya üretimi konusunda lityum iyon e, ve ileri teknolojilerle ilgili yazmışlar, elektrokimyasal enerji depolama ve hücre üretim tesisi. Bu geleceğe yönelik e, çok ciddi bir yatırım. on beş milyon sermayeli yüzde yetmiş iştirakle bir şirket kurmuşlar.
Hı hı.
Bir de uydu teknoloji geliştirme üretimi var.
Evet.
E, yirmi milyon sermaye bir şirkete yüzde yirmi beş ortak olmuşlar. Diğer işlerinin yanında bildiğimiz mühendislik çözümleri getiren bir firma biliyorsun.
Evet.
Özellikle elektrik üretimi, iletimi, <clears throat> dağıtımı ve diğer sektörler petrol, gaz, şeker, o, gübre olmak üzere tamamen mühendislik çözümleri getiriyor. Yani amaçları şirketlerin verimliliğini arttırıp tasarruf sağlayıp karlılığı arttırmak. Bunun üzerine çok e, akıllıca uygulanan bir sistem. Geleceği de olan, her zaman iş bulabilecek, iş sorunu olmayan çözüm ürettikleri için. E, o açılardan problem yok. Şu iki tane bahsettiğim şirket benim için çok e, değerli, e, çok geleceği olabilecek, e, Türkiye'de de pek bulunmayan, yani fazla e, e, rakibi olmayan iki tane iş gibi gördüm.
Hı hı.
O yüzden çok değerli buldum.
Evet, ortaklık yapısını yansıttık. Bir de e, bilanço kalemlerine de bir bakalım. Kısaca dönen varlıklar, duran varlıklar, kısa vadeli yükümlülükler yapısı nasıl bir seyre işaret ediyor? Burada iki, geçtiğimiz seneden bu seneye kıyasladığımız zaman dönen varlıklar tarafında yüzde seksen altılık bir artış olduğunu görüyoruz. E, iki yüz seksen birden beş yüz yirmi iki nokta dörde çıktığını. Duran varlıklar tarafında da otuz dokuz nokta birden seksen beş nokta dörde bir artış var. yüzde yüz on dokuzluk bir artış görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülükler tarafına bakarsak burada da bir yüzde yüz on ikilik artış gerçekleşmiş. yüz yetmiş dört nokta sekizden üç yüz yetmiş nokta sekize. Uzun vadeli yükümlülükler tarafı biraz daha e, kısa vadeli borçlanma tarafına gidilmiş gibi gözüküyor. E, bu tarafa baktığımızda da yüz otuz üç nokta sekizden yüz doksan yedi nokta beşe çıkmış. yüzde kırk sekizlik bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Borç tarafında nette baktığımızda e, seksen dokuz nokta üç milyonluk bir artış yaşanmış diyebiliriz.
Yani borçluluk oranında e, bir miktar artış var ama biraz önce söylediğim gibi sürekli yatırım yapan bir firma, projeler var.
Projeler.
Öyle bakmak lazım. Nette baktığın zaman baktığım cari oran bir kırk civarında. Hı hı. Yeterli yani şu an için herhangi bir problem görünmüyor. Kâr marjları da yeterli. E, borçluk için e, negatif bir şey söylemeye gerek yok. Olumlu tarafta.
Evet, bir de satışlar tarafında inceleyelim. E, oraya da sen bakarsan gelir tablosu tarafına baktığımız zaman.
Gelir tablosu. Burada da sen çok güzel yazmışsın. Esas faaliyet karındaki artış çok önemli Cenk.
Hı hı.
Görüyorsun yüzde iki yüz gibi.
Evet, evet.
E, FAVÖK de aynı şekilde yüzde iki yüz civarında artmış. Net karda da çok ciddi bir artış var. Ona da ben bu, bu, bu taraftan baktım. Bu yatırımdan, yatırımdan gelen gelirler var. Diğer iştiraklerinden ve e, yatırım yaptığı alanlardan.
Hı hı.
Bir evvelki yıl beş yüz binmiş. Bu sene on sekiz milyon gelmiş. Oradaki on, on yedi milyonluk fark e, bu rakamı yüzde iki yüzlerden, üç yüzlerden dört yüzlerin üzerine çıkarmış. Net kar marjına baktığımızda da geçen sene yüzde on birden yüzde yirmiye çıkmış. Yani çok olumlu gidiyor gelir tablosunda.
Evet, e, demin senin bahsettiğin noktadaki açıklamalarda da, kapı açıklıkla yapılan açıklamalarda da iştirakimiz olan Plan S Uydu ve Uzay Teknoloji A Ş geliştiricisinin I O T dediğimiz, yani Internet of Things hikayesi, yani test uygulamalarına geçiş. iki bin yirmi iki yılının üç adet uydunun yörüngeye gönderilmesine yönelik anlaşma imzalanmıştır diyor. E, fırlatmaları SpaceX Falcon dokuz roketleriyle iki bin yirmi iki yılının üçüncü çeyreğinde gerçekleştirecek bir adet, iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde de iki adet uydu fırlatacakları bilgisi aynı şekilde yansıtılmış bilgi akışları içinde.
Ben de işte biraz önce bunu, sen detaylı yaptın, çok teşekkür ederim. Ben zaman <laughs> kısadır diye fazla girdim. Ben bu iki projeyi, bir de o e, lityum pil olayını e, çok e, önemli buluyorum. Biliyorsun Türkiye'nin gelecekte, yani iki bin yirmi beşten sonra en önemli ihtiyacı bu lityum pil, elektrikli arabalarla beraber olacak. Geleceğe yönelik e, çok değerli yatırımlar bu ikisi de.
Evet, totalde baktığımızda otuz tane uydu göndermeyi planladıklarını söyleyebiliriz. Bir de grafiksel olarak da inceleyelim istersen.
Evet.
Oradaki yapıda bize ne söylüyor?
Evet.
E, şirket geçtiğimiz sene halka arz edildi. altı nokta dokuz liradan halka arz edilmişti. E, ciddi bir prim gerçekleştiriyor. Yaklaşık olarak e, doksan üç günde yüzde dokuz yüz yetmiş sekizlik bir artışla önden yükleme bir fiyatlama gelmiş bir ciddi şekilde. E, yüz sekiz liraya görüyor. Daha sonra biliyorsun daha yaşanan gelişmelerle birlikte piyasaların bozulmasıyla kırk beş liraya kadar düşen hisse yavaş yavaş bir, bir taban arayışı yapmış kendine. Sonra kademe kademe bir toparlanma içine gelmiş. Şu anda seksen lirayı, seksen elli bölgesi direnç bölgesini test etmiş. Oradan hafif bir geri çekilme içinde yetmiş altı nokta seksen beşte destek bölgesi açısından değerlendirirsek aşağıda altmış yedi dolar, altmış yedi T L ile altmış dokuz doksan, yetmiş T L diyelim. Ağırlıklı ortalama bölgesi ilk önemli destek noktası olacakmış gibi gözüküyor. Yukarıda seksen beş yüz bölgesi geçilebilirse doksan bir buçuk, yüz iki nokta beş Fibonacci'den dirençler konumunda gibi gözüküyor.
E, önemli bir e, teknoloji firması. Bakalım son dönemde biliyorsun yıllardır e, Amerika'da piyasaları teknoloji firmaları taşımıştı. Bu tür firmalar e, daha çok borsada görmek istediğimiz firmalar. En azından o bahsetmeye çalıştığımız transformasyonu biliyorsunuz ihracatın kompozisyonunda bizim e, ihracat, ithalat kompozisyonunda yükte hafif e, fiyatta pahalı ürünleri getiriyoruz.
Bir dolar.
İhraç ettiklerimizde de tam tersi. E, o nedenle
Bir dolar da ihraç ediyoruz kilosu.
<laughs> evet.
Cenk, bütün olay orada. Onu iki, ya Alman bir Mercedes yapıyor bir buçuk ton. yirmi beş bin euro alıyor. on beş bin euro para kazanıyor kilo başına. Yani bütün olay o.
İşte bizim de bu teknoloji firmalarıyla bu cari açık üzerinde önemli bir ihracat kalemi oluşturabilirsek önümüzdeki dönemde daha böyle iyi performanslarla karşı karşıya kalmamız mümkün olabilir. Daha çoğu gelmesi isteğimiz doğrultusunda olduğunu belirtelim. Son söylemek istediğim şey, evet.
kırk altı tane halka arz yapılmış. Bunun gibi firmaların da içinde en azından bir yedi sekiz onu olması e, çok daha iyi olur. Hem alternatif yatırım araçları olmuş olur.
Kesinlikle katılıyorum. Yayınımızın sonuna geldik. E, katkılarından dolayı teşekkürler Hakan. Haftaya görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.